İçin adalet, Gülhan için adalet, Gülhan için adalet, Gülhan için adalet, Gülhan için, Gülhan için adalet. Ölüyor, adalet susuyor, kadınlar ölüyor.
Gencecik, hayatının en güzel döneminde yaşam hakkı elinden alındı. Neden? Aşık olduğunu söyledi, sevdiğini söyledi. Ama biz biliyoruz ki sevgi zarar vermez, sevgi incitmez. Seven erkek sevdiği kadının saçının teline zarar gelsin istemez. Kaldık 7 kurşunla vuruyorsun, yüzünü tekmeliyorsun. Biz adalete güvenmek istiyoruz. Adaletin sağlanmasını istiyoruz. Canımız çok yanıyor. Şu anda belki bizim bilmediğimiz yerlerde yine kadınlar öldürülüyor. Bunun önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Caydırıcı cezalar alınması gerektiğini düşünüyorum. Lütfen artık bir şeyler yapılsın. Bu kadar yani güvenmek istiyoruz. Biz ceza alacağına inanıyoruz.
Güvenemiyoruz. Ben arkadaşımı kaybettim, kaybedeli sabahın 5.30'unda karanlığında gidiyorum, 20 dakika servise yürüyorum. Ben neden korkuyorum arkadaşlar? Ben arkadaşımın ölümünden sonra korkuyorum. Karşıma birisi çıkar diye korkuyorum. Ve ben boşaldım, belki ilerleyen zamanda aynı şeyi ben de yaşayacağım. Yani artık bir şeyler yapılsın, olunsun. Gerçekten kaldıramıyoruz ve kadın olarak, kız olarak ben 25 yaşındayım. Arkadaşım 25 yaşında, Gülhan 24 yaşındaydı. Benim kendisi ortaokul arkadaşım, sıra arkadaşımdı. Artık bir şeyler yapılsın gerçekten. O kadar çok etkileniyoruz ve korkuyoruz ki.
Caydırıcı cezalar.
Akşam, sabah, yani gerçekten bu erkekler...
6284 etkin uygulansın. İstanbul Sözleşmesi uygulansın tekrardan. Kadınların yaşam hakkı bir şekilde ellerinden alınıyor.
Ya bu kadar basit olmamalı. Hiçbir şey bu kadar basit olmamalı. Bir kadına zarar vermek bu kadar basit olmamalı. Artık bir şeyler yapılmalı. Yeter, illa bir kadının canına kastedilmesi gerekiyor.
6 dakikada ceza verilirdi.
Ben adaletin herkese işlemesini istiyorum. Sadece kendilerine değil. Böyle bir şey olmaz.
Bakın
Bu bir senede bunun hiç mi bir tane delil çıkmadı ortaya?
bir de o kadar uzaklaştırması var, şikayeti var. Geri döndü mesela, tek bir kurşunla öldürseydi derdik ki istemeden birden silah ateş aldı, bir şey oldu yani, bir şey kılıf uydurulabilirdi. Ama 7 kurşun. 7 kurşun.
Çok seviyordu Gülhan'ı kendini de öldürseydi derdi ki seviyormuş.
Bütün öldürücü yerlerine 7 kurşun. Aynen.
Böyle bir şey yok.
Ya ne sevmez, öyle bir şey yok ki.
Kızı kapısının önünde paramparça etti.
Kız kardeşi de var.
Ondan sonra da adalet. Böyle bir adalet yok. Biz bizim elimize versinler. Tamam, biz de onu bir iki tane kurşun atalım. Biz de gidip onun gibi beslenelim içeride.
Yo, ben de diyorum madem ki suçluysa salsınlar.
Yaşam hakkını bir kez daha savunmak için yine Gebze Adliyesi'ndeydik. Maalesef karar çıkmadı.
Arkadaşlar herkes kendi sosyal medyasında da paylaşsın lütfen. Bu adaletsizliği paylaşın, olur mu?
Süreçlerin uzaması, yargılamadaki temel aksaklıklar buradaki herkesin canını yakıyor. Biz de bir an önce adaletin sağlanmasını istiyoruz. Umuyorum Nisan ayında Gülhan için adaleti burada yine hep beraber sağlayacağız. Yargılamayla alakalı Emniyetten raporları bekliyoruz. Bu raporlarda bir takım eksikler var. Bunların incelenmesi nihayetinde adaletin yerini bulacağını, tahsis edileceğini düşünüyorum. Şu aşamada ben ailenin acısını anlıyorum. Ancak biraz daha sabretmek gerekiyor. Biz bu mücadeleyi bırakmayacağız. Sanığın da en ağır cezayı alması için bütün savunmalarımızı bu yönde yapıyoruz. Süreç devam ediyor bu şekilde.